Top yazma bak. Eren gel yaz. Daha acılı olur.
Aa Özgür.
Birazdan seni ayıp sikecek.
Mantar biyomu buldum Özgür.
Çok iyi kanka. Ben de 7 kere bulmuştum ama sen bilirsin.
He. Ama sen onlara portal çekmedin.
Kanka sikimde değil biliyor musun?
<laughs>
Amına koyayım. Yazo LoL girelim mi?
CS.
CS'ye girmeyelim ya. Hadi gelin LoL girelim. 4 kişi izleyelim.
Hadi çark çeviriyorum.
CS CS.
Hadi çark çeviriyorum.
CS.
Ya
Babacı.
LOL mü?
diyorum size ya.
Babacı. P6 abi. Geliyor be.
Aha.
Ne oldu?
Yazo'yu arıyor Eren.
Yo.
Ya bir titreşim sesi geldi ya. Gördünüz mü arkadaşlar, 18 litrelik ya 36 ay taksitle veriliyormuş.
He gördüm.
1700 lira olmuş. Bünyamin'i arayayım mı abi?
Eksi 9000'e geldim. <laughs> Bünyamin dışarıda yer.
Bünyamin'i arayayım.
Yazo bak bana kalırsa şimdi kendi aramızda LoL girelim, sonra CS'ye girelim. Akşam Eren de gelsin.
Ben onunla çıkacağım.
Yazo bak 4 kişi girmeyelim kral. Onda niye çıkıyorsun? Yarın okul var ama değil mi sizin?
Evet.
Ha, bir de o derdiniz var değil mi sizin kral? Bilmiyorum vallahi yani. Ama
Eren abi arayayım.
eller soğukken.
Ya bak yine meşgul atıyor. Tabii yemiyor açmaya.
Ata sen arasana be.
Arayayım mı? Yok kanka ben aramam.
Ara ara niye?
Açmıyor kanka. Niye arayayım?
Özgür abi sen ara.
Abi bekle şu okey değil şu an.
Özgür abi. Eren abiye söv gelsin.
Hı. Helal helal buraya.
Ata bir şey diyeceğim.
Ya abi.
Bizim Instagram Vücut Kuşu niye yok? Sen yoksun onların hiçbirinde.
Var kanka.
Sen yoksun.
Ben nasıl yokum?
Bayağı cefakar talon yok.
Ha o hesap yoktur.
Niye? Sen onda aktif oluyorsun.
Al abi.
Ata okeyde kadın diyor ki nice hand.
Ata yönetici değilim ki.
Oo. Ha?
Yönetici değilim ki.
Aga be. Kim yönetici?
Bilmem.
Süper.
Tamam.
<laughs> Eksi 10.000'e doğru ilerliyorum.
Çok iyi. Ben 20 binde bıraktım kanka.
Ata Titan'a çıksana Clash of Clans'ta.
Ata.
Çıktım bak şu an.
Çıkarsın, ne olacak, 4000 kupada ne var?
At meşgul. Açmadı be.
Yazo LoL'e girelim Yazo gel.
Çay içiyor galiba.
Ata gelirse gelirim.
Ata gelecek oğlum. Ata kral hadi LoL'e girelim.
Dur 10.000'e tamamlayayım da bir.
Tamam kral gel o zaman sonra.
İsmi İmam Hatip mi?
Yazo let's go.
İmam Hatip.
Geliyor ata oldu mu?
Hı.
Bence ben yayın açayım, Arka Sokaklar 616. bölüm birlikte izle.
Allah belanı versin. Siktir o zaman izle köpek.
616 yiyeyim.
<laughs>
Köpek soyusu seni. Gelmiş diyor ki 666 git aç o zaman köpek. Ev iddia bayisi gibi Özgür. Özgür ev iddia bayisi gibi televizyonda hep maç dönüyor.
<laughs>
Hep hep kanka.
Abi abartma ya.
Yamaç arka sokakta.
Abi abartma ya mı?
Evet abi ya.
Oğlum ben 18 yaşında izlemediğim maç dakikasını sizin evde dolduruyor.
Abi alt tarafı bir maç izledik yani 2-3 tane ya. Ne çok değil.
Ata bir günde kaç maç izlemişsindir en fazla?
15.
En fazla mı? Ne bileyim vardır biraz.
Beyler en havalı sözler İhsaniye'ymiş.
Ne kadar biraz?
Ananı sikeyim yine ürünler gidiyor bak.
Özgür 10.000'i geçtim Özgür. Çıkmıyor Özgür, okyanuslardayım.
Hurra! Yazo Eren Yumi kostümünü aldı mı Yazo?
Aldı.
Aldı mı lan?
Aldı. Ben Bünyamin vardık.
Güncelleme var.
Yağız.
Güncelleme yapıyor. %20.
Yağız burada mı? Mikrofon.
Özgür su altında garip şeyler buldum. Aa bunları arıyordum ben.
Ne gibi kanka?
Lan. Kanka dur adını bakayım da öyle söyleyeyim sana.
Tapınak mı?
Bir dakika.
Şey mi? Renkli renkli tomurcuk gibi.
Dur bir dakika. Kanka pirozom.
Hmm.
Pirozom mirozom var.
Vardı oğlum bizde ya.
Şunları atayım da iki tane terakotayı at. Kar bloğunu at. Kar normal şeyi at.
Geldim.
Hoş bulduk.
Hop bu. Furkan abi Atanın profil fotoğrafı çok güzel.
Ya sorma Yazu, Sivrisinek Ali gibi çıktım ya.
<laughs>
Özgür kanat basmıyor Özgür. 110 canı olduğu halde uçamıyorum. Niye?
Ya hadi CS ustam.
Aa, has siktir. Kanka o dediğim şeyin biyomunu buldum.
Hadi tamam sikeceğim senin şimdi bu yamını hadi ya. Minecraft oynamak için LoL'ü mü bekliyorum ben ya?
Güncellemedesin, güncellemedesin sen.
Bitti benim güncelleme.
Ha bitti mi?
Minecraft'ta bekliyoruz kral, gözünü seveyim ya.
Aa, Eren gördü yazıyı. Yazı yazıyor kanki konuşmadayım.
Dur bekle. Şurayı fotoğraf atayım da Özgür'e. Unutmayalım.
Atma ne olacak, büyüdüğünde hatırlarsın.
Bu SCYNX kimdi ya?
Ender.
Oğlum Ender 333 seviye mi amına?
Evet.
Bu kadar çok oynuyorsunuz mu oğlum? Yazu sen nasıl 302 seviye oldun amına koyayım ya?
Öyle.
Herhalde sen eski oynayışına devam etsen Yazu bir 500 seviye olursun.
Olurdum.
Ha ha olurdun.
Tamam işte Ata sana dediğim bir bu.
Ata alıyor.
Ata amına koyayım adam geriden geldi amına koyayım seni solladı amına koyayım. Almaya gerek yok.
Ya şey Eren diyor ki bir yere girin diyor.
Kanka adam beni solladı da 500 olamaz.
Ne yazıyor abi?
Neden?
Oğlum sen yemek yemedin mi?
Eren abi mi geldi?
Zaten yok. Oğlum bir şeyler atıştıracağım diyor <laughs> Ata.
<laughs>